Herkese merhaba, ENES YENİLMEZ ailesi. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yaralı kaplandayız ve son 50 kupa, 50 kupa sonra 5000 kupa olacağız. Hemen şuradan şu son 50 kupayı da kasayım. Bitireyim hemen. Bu oyun maksimum seviye yaptım. 10 kupayken maksimum seviye yapmıştım onu. Şurada ayrım diyordur. Daha hızlı olsun diye hesaplaşma teke tek de girdim. Ve arkadaşlar TikTok'tan canlı yayınlara başlayacağım. Yani bugün canlı yayındayım. Siz bu videoyu izlerken kesin ben canlı yayındayım TikTok'ta. Önce bu videoyu izleyin, sonra TikTok'tan canlı yayınıma gelin. TikTok'ta adım falan filan hepsi banner resminde yazıyor. Discord adım, Instagram adım hepsi banner resminde yazıyor. Ve banner de yaptım, bayağı güzel oldu. TikTok'ta canlı yayında ne mi yapıyor? TikTok'ta canlı yayında çoğunlukla şarkı söylüyorum veya arkadan şarkı açıp konuşuyoruz öyle. Tabi chat'e bir şeyler yazanlar olursa öyle konuşuruz. Hemen TikTok hesabımı da göstereceğim. Zaman kalırsa göstereceğim. Oy. Ve arkadaşlar daha sabahın 8 9'a geliyor. 9'a geliyor saat. Of. Arkadaşlar ana hesabımı 25.000 kupa yapıp Edgar'ı 800 kupa yapacağım. Edgar değil de başka bir karakteri de 800 kupa yapabilirim. Ya da ana hesabımdaki Bo'yu 700 kupa da yapabilirim. 750 yani. Çünkü Edgar bayağı sıkıntı artık. Bana Bo oynaması daha kolay geliyor. Daha güzel. Şimdi dur sen. Şöyle ben bir totemi basayım. Hop gel. Totemi onun öldürmemesi için bastım. Ne olur ne olmaz.
Şimdi ben şuradan bir ultimi doldurayım. Ve arkadaşlar oyunu bırakmıştım. Yani savaş yapmayı bırakmıştım. Oyuna giriyordum ama savaş falan filan yapmıyordum uzun zamandır. Daha yeni yeni başladık savaşlara, savaşa girmeye. Sezon bitsin, bir tane de video gelecek. Baya güzel olacak. Yani baya güzel olacak dediğim, daha yeni başlıyoruz. Videonun başlığı bu. Daha yeni başlıyoruz. Şimdiden söyleyeyim. Bir dahaki videonun başlığını sonradan unuturum falan. Bu videodan bulurum belki. Ama ben video başlıklarını unutmuyorum bazen. Gel. Ve arkadaşlar 28.000 kupalıyla vs atacaktım. Onun oyuna girmiyor. Instagram'dan yazarım. Sonra yazarım Instagram'dan girsin vs atalım. Bayağı iyi oynuyorum Piper'da bildiğiniz gibi. Ama birazcık hamladım. Eskisi gibi değilim. Onunla video, o 28.000 kupalıyla videodan sonra bir 9-10 el atarım. Öyle eskisi gibi. Hatta belki eskisinden daha iyi olurum. Daha iyi bir oyuncu olurum belki. Lan. Arkadaşlar TikTok hesabını göstermeye zaman kalmayacak gibi. Ben videoyu durdurayım. Ondan sonra birazcık kupa kasayım, ondan sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi son iki savaş kalıyor. <clears throat> Bu savaşı da kazanırsam. Hop. Bak bak. Tamam. O tiki öldürmesi kolay. Şöyle dibinden oynarsak biter bu savaş. Aynen öyle. Geldi. Tamam. Son savaş. Ama ondan önce şöyle bir şunu boğaya basalım. Arkadaşlar bunu mu çekiyorum çünkü sabah alerjisi olduğu için. Son savaşımızı da girelim ve TikTok hesabımı göstereceğim.
Mert Pro gel bakalım. Böyle benden iyi oynayan bu kupalarda, yani 5000 6000 kupalarda benden iyi oynayan yok. Edgar'ı bile 750 kupa yaptım yani. <laughs> İki hesaptan da Edgar 750 kupa. Yani 25 rank. Aslında ben bu hesaptaki Edgar'ı 800'e kasacaktım arkadaşlar da ondan kasarken düştüm. Bir daha da yapmadım yani. Bir daha da uğraşmadım. Şöyle dur, ben oraya gidersem ölürüm. Ultimi açtım. Şöyle tam şuraya attım ultimi. Hemen gel. Ha, tamam. Hop. Aynen öyle. İşte gel. İşte geldim dostum. Arkadaşlar o şarkıyı bilen varsa söylesin. Yani yorumlara yazsın. Gerçi ben biliyorum da söylemem. Çünkü telif yiyebiliriz. Bu savaşta böyle bitti ve 5000 kupa olduk sonunda. Ben bu hesapla 5000 kupa olacağım olacağım dedim de olamıyordum. Şimdi oldum işte 5000 kupa. Mega'mızı alalım. Hop. Ve yine hiçbir şey çıkmadı. Bu hesapta hep 5 yazıyor. Ana hesabında hep 7, 6, 6 veya 6 veya 7 yazıyor. Arkadaşlar şimdi TikTok. Evet arkadaşlar, işte TikTok hesabım da böyle 1010 takipçili Enes Yenilmez 668. Takip edip yorum yapıp takip edin. Canlı canlı yayında olacağım muhtemelen saat 12 gibi. 12 veya 12 veya 11 gibi canlı yayındayım. Gelin konuşalım. Chatten yazın siz, öyle konuşuruz. Bir iki tane şarkı falan söylerim belki. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.